Merhaba yankiler. OssPy kanalına hoş geldiniz. Şimdi yankiler, ben bir şeyden bahsedeceğim. Bakın videoları izliyorsunuz. Tamam mı? Bak Valorant videomuz 318 falan izlendi şu saatlerde. Abone olan kimse yok oğlum. Lan oğlum en çok izlenen videomdan nasıl abone kazanamam? Lan GTA Vice City videolarımdan abone kazanıyordum ben. Arkadaşlar abone olun lütfen. Bakın bizi izliyorsanız, seviyorsanız hani unutmayın. Abone olun, like de atın. Teşekkür ediyorum. Bu arada demeyin bu dangalak niye böyle Valorant oynayacağı oyunda girmiş Counter oynuyor diye. Vallahi yeni oturdum bilgisayarın başına. Elimi ısıtabileceğim en güzel oyun da bana Counter gibi geldi. O yüzden Counter'da şöyle birazcık ısınalım. Surf murf yaparım belki. Sonrasında geçeriz Valorant videosuna. Çünkü Valorant izleniyor. Ben vallahi bir daha Valorant videosu çekmem diyordum ama hacım yanılttınız beni. Valorant seven YouTube tayfası var. İzliyorlar. Vallahi çok hoş. Öleceksin kardeşim. İnanıyorum. İnanıyorum kardeşim, öleceksin. Vallahi arkadaşlar teşekkür ederim. Valorant videomuz güzel izlendi. Umarım bütün videolar böyle izlenir. O ne lan? Çamaşır makinesi size geldi mi? Yemin ederim eve şey geldi sandım. Evde biri Kalaşnikov'la tarıyor sandım. Neyse. Hadi Valorant videosuna geçelim. Soldaki şeyden geliyordu. Baktığın yerden geliyordu.
Hmm.
Hamam mı diyorlar? Ne diyorlar oraya? Tofaş'ın motoru. Tofaş'ın motoru merhabalar.
Merhaba.
Motoru bağırtmayın abi. Adam sinirlenecek bak şimdi. Motor bey. Allah'ım kafayı yiyeceğim bak. Kapatla kapat sesi kısla. Kısla kısma bu. Ananı satayım, o ne? Alt komşun gelecek ağzını sıçacak şimdi. Nasıl yapıyorlar? Allah'ım. Ne yetenekler var Türkiye'de işte. Gör bunları Acun. Merhaba. Bu niye bana bakıyor? Yürü.
Ne oğlum? Bu ne?
Bu ne ağzına kırdım ya.
Can veren karakter var mı la bizde? Yok.
Ben yanlışlıkla buraya girdim.
Bomba kimde lan?
Arka geldi. Short herhalde ora. Short mu la ora? Hacı benim mal gibiyim ya. Reyna Bey. Hacı bu herif çok orijinal ya.
<laughs>
B'ye gidelim gel.
O ne oğlum, oradan o herifler çözmüş oyunu bak. O neydi lan? Kendini göstermeden smoke attı herif.
Phoenix koşarak sıkma. Koşarak sıkılmaz bak.
Bomba düştü bende.
Bu oyunda koşma.
Motoru bağırtma kardeşim.
Ne atarlanıyor?
Agacım sen içtin mi?
Yo.
Allah'ım adam sabahtan beri topaç ses çıkartıyor ya. Oğlum yani.
Bir tane çikolatalı süt içtim o kadar.
Sesini kıstığım için.
Allah'ım site'da bekliyor. Bit gibi oynuyor, bit gibi. Motoru bağırtma.
Ya shift'e basın amına koyayım ya.
Hacı midde 5 kişi bunlar.
Hadi be ya anana.
Ver side'e koş. O seni duyuyor şu an herhalde. Yavaş yavaş. Ses verme bir daha. İçeride oğlum adam site'da.
Hı, tam solunda solda.
Site'da Mert adam.
Sol sol. Helal.
İşte bu. Bir bitmediniz hel farkı arkadaşlar. Kanala abone olun arkadaşlar. Hiç olmuyorsunuz bak. Valorantçılar pislik ya.
Site nere oğlum?
Vallahi Valorantçılar pislik ya. Ben izleyenlere söylüyorum buradan ha. Pisliksiniz oğlum. Lan izliyorsunuz niye abone olmuyorsunuz? Pavalı köpekler. Neyse bunu keseriz.
Beyler bana site diyorsun da site nere abi?
<laughs>
Polisler.
Şaka tabii ki şaka.
Ana şarkım.
Şaka, biz sizi sevdiğimizden ama siz bizi pek sevmiyorsunuz galiba. Arkanız geliyor. Mert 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 arkanda Mert.
Lan.
Helal. Hacı bu adam bak burada burada bekliyor ha. Gel lan gel.
Benim silahı alamadım ya.
Ya biliyorum abi burada bekliyor, skill bekliyor amına koyayım. Kafayı yedirtecekler adama ya.
Kör edeyim mi?
At. Amca beni kör ettin.
Ben de kör oldum.
O ne lan?
Bariyer.
Nereye gittim lan ben?
Tek tek ölüyoruz. Bu ne zaman bitiyor sorma sahip. Ben 3 saattir buradayım.
Amına kodumun şey.
Ya o ne ya?
Info. Info. La kim öldü en son söylesin ya.
Bilmiyorum.
Ben öldüm lan ben.
Mert amca neredeki adam öldünüz söyleyin.
Bilmiyorum ki oğlum ben. Adam görmedim bile.
B yardım.
Ya mal mı lan? Mal gibi atıyor ya salak.
Bu nasıl bir Korktular kaçtılar bizi görünce. Ya Allah'ım arkada da var. Lan ikiz mi la bu Propet'le büdü? Mükemmel. Gayri safinin eğimini konuşturuyor şu an gayri safi. Değil mi amca?
Evet.
Evet eğimini konuşturuyor.
Ne vurdum la ama.
Gel orospu çocuğu. Sonra öleceksin. <laughs> Ya kanka adam. Gel gidelim.
B mi A mı?
Bekle şeyi çıldırtalım. Tofaş'ın motorunu gel beni takip et gel. Gel gel bak o adam şimdi çıldıracak. Gel. Hiç gitmeyeceğiz beye. Adam çıldıracak şimdi. Bak hop bak. Şimdi yazacak alttan bak çaktırma. Bak dur niye yazmadı? Tofaş'ın motoru B yazıyordu alttan. Biz B'ye giderken şimdi B'ye gitmiyor. Ana o ne?
Ben
Niye B yazıyorsun kardeşim ya?
B vurdu.
Ha bombayı kurdu. Amca vur ikisi de sende. Niye B yazıyorsun kardeşim ben onu anlamadım. Hayırdır senin derdin ne?
B kurdu. O
Ben anlamadım ki sen B deyince. Ben hani orada büyük B yazıyor. Sen küçük B yazınca ben başka bir şey sandım. Büyük B yazsan anlardım. Da anlamadım pardon.
gelecek oradan. Büyük B mi yazıyor?
Beyler adamlar büyük B'de.
<laughs>
Vay amına. Lan gelinsenize adamlar büyük B'de.
Büyük B'de mi?
Info. <laughs> Adam büyük B yazıyor çok iyi. REYNA da büyük B yazıyor.
Adam siz.
Dikkat et.
Lan oğlum Ares'te amına.
Bomba çöz, bomba çöz. Çöz la, çöz la, çöz.
Sağda. Ne oluyor la? Mert bir git önden bakayım. I need help here. Easy. Ya bu mal koşuyor artık. Öğrendim ben bunu. Videoyu burada kesiyorum. Arkadaşlar bakın videoları beğeniyorsanız abone olun. Bak bu ayıp değil. Bu kötü bir şey değil. Bak en çok izlenen videom Valorant videom. Abone kazanamadım videodan.